Sesler kesildi.
Hepsini öldürdüler galiba.
Ay!
Verseydi arabayı bunlar olmazdı.
Hasan'ım! Seni de mi vurdular Hasan'ım?
Yalnız bırakmayacaktık çocukları. Hiçbir şeye yanmam, Deli Yusuf'a yanarım.
Bari gidip cenazelerini kaldıralım.
Hey hey, yine de hey, yine de hey. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır, yaslanmalıdır. O gıcırtısından, kalkan sesinden, kalkan sesinden. Dağlar sada verip seslenmelidir, seslenmelidir.
Ben de gideyim mi usta?
Git evlat, git de acele haber getir bana.
Sağ ol.
Gör bakalım Alanak Bolulu, el mi yaman, bey mi yaman?
Bu sakal. Bu da bıyık. Dün öğlende başka kılıkla girmiş aranıza. Şimdi canını bağışlamamıza karşılık işin doğrusunu hepinize anlatacak. Dinleyin bakalım. O çok saydığınız Bolulu kimmiş?
Bolulu alçağın biridir.
Pezevenk!
İşkence yapmayacaktınız bana.
Senin yaptıklarının yanında hiç kalır.
Anlat.
Haram lokma geçmemiştir boğazımdan. Bakın, 15 lira ya var ya yok cebimde.
Kısa kes. Buradakilerin hiçbiri yutmaz bu numarayı.
O vicdansız size tapu verir mi? Önce sattı size burayı. Şimdi tapulu arazime kondu yaptılar deyip yıkacak. Naylon külot fabrikaları, Abbas kola fabrikaları, Abbas ciklet fabrikaları kurulacak buraya.
Benim ne suçum var kardeşler? Ben de halk çocuğuyum.
Susalım, susalım! Şimdi öğrendiniz mi başınıza gelecekleri?
Ne yapalım evlat, sen akıl ver bize.
El ele vereceğiz Musa Çavuş. Kaba kuvvete karşı tek vücut olacağız. Korku içinde köpek gibi yaşamaya razı olmayacağız. Halkız biz. Bolu'nun gücü bize yetmez.
Çek ulan şu ayağını burnumun dibinden! Meydan muharebesi kazanmış kumandan gibi bir de karşıma geçmiş caka satıyor. Ulan ne ağlıyorsunuz karı gibi?
Teessürlerinden ağlıyorlar beyefendi.
Teessürlerindenmiş. Bir topalla bir sünepe oğlanı altı demediniz. Allah belanızı versin! Kız nerede?
Saklamışlar beyefendi. Mahalleli pusu kurmuş. Komşu mahallelerden de takviye kuvveti almışlar. Ben diyeyim 200, siz deyin 500. Bizi istihbaratçının yanlış raporu mahvetti beyefendi.
O pezevenk nerede?
Esir düştü beyefendi.
Esir mi düştü? Allah razı olsun. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Allah...
Kes şu dilenci duasını da defol!
Allah hepinizden razı olsun. Halkın sesi hakkın sesidir.
Bunları ne yapalım Ali abi?
Sal gitsinler. Aldıkları ders yeter hepsine.
Ali abi!
Ben sizinle kalmak istiyorum abi. O zalime kul olmaktan bıktım.
Ben de sizinleyim bundan sonra.
Ben de kalıyorum. Hepimiz geliyoruz Ali abi.
Defol!
Sen bizde kalırsın bu gecelik.
Sağ ol abi.
Arada bir kapıyı çeker misin?
İçerim abi.
Öyleyse sen bize gel. Yarın el birliğiyle birer kondu yaparız size.
Yarın nişanımız var, hepiniz davetlisiniz.
Ne yapmışlar buna? Aman! Dövdüler, cımbızla etlerimi yoldular. Ağzıma kızgın kurşun akıttılar. Ama gene de sır alamadılar.
Ulan bu kan değil, öksürük şurubu! Ulan pezevenk!
Oh, beyefendi!
Ulan bana da ha!
Ama beyefendi!
Ulan bana da numara ha! Ulan dürzü!
Beyefendi bakın!
Ulan!
Beyefendi!
Sakin olun, tansiyonunuz...
Kes sesini! Şimdi gebertirim seni! Çabuk müdürleri toplayın! Yarın sabah Çamlıbel yıkılacak!